Sosyoloji alanında sıklıkla duyduğumuz habitus kavramı nedir? Sosyoloji alanında habitus kavramı kökeni Aristoteles'e kadar dayanan 1977 yılında Pierre Bourdieu'nun geliştirmiş olduğu bir kavramdır. Pierre Bourdieu'nun 1977 yılında yazmış olduğu Bir Pratik Teorisinin Taslağı kitabında ilk kez duymuş olduk. Burada sizlere habitus kavramını hem gündelik olaylar üzerinden hem de entelektüel boyutuyla açıklayacağım. Habitus çok kısaca eylemlerimize yön veren kişileşmiş yapılardır. Bu da ne demek? Hepimizin bir habitusu vardır. Biz doğduğumuz andan itibaren habitusu toplumsal ortam içerisinde kazanırız. Kimimiz işçi ailesinde büyürken kimimiz böyle sanata ve bilime önem veren orta sınıf bir ailede büyüyor. Bir tarafta işçi sınıfı çocuğu var, diğer tarafta kültürel sermayesi yüksek olan bir ailenin orta sınıf çocuğu var. Bu iki kişi doğduğu andan itibaren hayatı farklı algılayacaklardır. Hayata anlam verme şekilleri, yaşam tarzları, dünyaya bakışları, dünyayı görme biçimleri, içinde bulundukları toplumsal ortam, toplumsal sınıftan hareketle belirlenecektir. İşçi sınıfında büyüyen bir çocuk 20'li yaşlarına geldiğinde arabesk dinlemeye daha yatkın olacaktır. Kültürel sermayesi yüksek olan orta sınıf bir ortamda büyüyen çocuk ise 20'li yaşlarına geldiğinde bilimle, edebiyatla, sanatla ilgilenmeye daha yatkın olacaktır. İşte Pierre Bourdieu'ya göre habitus, bizim yatkınlıklarımızı, bizim eğilimlerimizi, bizim beğenilerimizi belirleyen kişisel bir yapıdır. Habitus kişisel bir yapı olmasına rağmen biz bu yatkınlıkları, bu eğilimleri toplumsal ortamdan hareketle kazanırız. Çocukken aile ortamında, okul ortamında, arkadaş ortamında gördüğümüz şeyleri içselleştiririz ve böylece yatkınlık sistemimiz oluşur. Örneğin işçi sınıfı bir aileden profesör çıkma ihtimali oldukça düşüktür. Bu sırf kültürel ya da ekonomik sermaye eksikliğinden kaynaklanmaz. 20'li yaşlarındaki bir işçi çocuğuna senden profesör olur dediğinizde ya yok abartma onlar beni aşar dediğini duyabilirsiniz. Bu sadece o çocuğun kültürel ya da ekonomik sermayesinin aşağı olmasından kaynaklanmaz. O çocuğun toplumsal sınıfından hareketle geliştirmiş olduğu habitusundan dolayı kendisini aşağı görür ve profesör gibi üst konumları kendine layık görmez ve bu nedenle profesör olmaya yönelik de bir yatkınlık geliştirmez, beğenisi de o yönde değildir. Dediğim gibi hepimizin bir habitusu, bir yatkınlığı, bir eğilimi, bir beğeni düzeni bulunur. Özellikle Türkiye'deki dindar muhafazakar konumun değişen habitusu bugün sosyolojik çalışmalara konu oluyor. Özellikle İrfan Özet'in Fatih Başakşehir ve Aksu Akçaoğlu'nun Zarif ve Dinen Makbul çalışmasını sizlere öneriyorum. Bu iki çalışmayı okuyarak hem Türkiye'de değişen dindar muhafazakar habitusu anlayabilirsiniz hem de habitus kavramının Türkiye üzerinden bir kullanımını okuyabilirsiniz. Kitap linklerini aşağıya açıklama kısmına bırakmış olacağım. Pierre Bourdieu'nun bu habitus kavramı özellikle fenomenolojideki Alfred Schütz'ün bilgi stoku kavramını çok andırıyor.
Bilgi stoku kavramı da bireylerin eylemlerine yön veren ve bireylerin dünyayı yorumlamalarını sağlayan bir şemadır. Tabi Pierre Bourdieu bu bilgi stoku kavramını alıyor, onu daha yapısalcı bir forma sokuyor ve habitus kavramını ortaya atıyor. Habitus kavramı Bourdieu'ya göre sosyolojideki iki farklı yaklaşımın bir araya getirilmesini sağlıyor. Buna göre iradeci olan öznel yaklaşım ile daha böyle belirleyici, determinist olan yapısalcı tarafı alıp bir araya getiren bir kavramdır habitus kavramı. Böylece Pierre Bourdieu'ya göre bireyler ne dolaysızca topluma itaat ediyorlar ne de doğrudan özgürce eyleme geçebiliyorlar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Muhtemelen ileride bu konuyu daha detaylı anlatmış olacağım. Eğer video faydalı olduysa beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, emeğinize sağlık. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.